12K model, 10 yıllık danışmanlık ve eğitim projeleri sonucu elde edilen tecrübelerin ışığında oluşturulmuş yerli ve milli yönetim modelidir. İlk yayınlandığı andan itibaren çok sayıda şirkette uygulanmıştır. Taşıt Araçları Yan Sanayiciler Derneği Taysat ile Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanlığı destekli olarak yürütülen ve toplam 30 kuruluşun katıldığı 3 projeye konu olmuştur. Model uygulamalarının daha sağlıklı yürüyebilmesi için kitaplar yayınlanmış, çalışmalar bilgisayar programları ile desteklenmiştir. InnoTech tarafından 2012 yılında geliştirilen ve 100'ün üzerinde kuruluşta uygulanan 12K stratejik yönetim modeli, kuruluşların sürdürülebilir büyümesine ve karlılığına katkı sağlamıştır. Kurumların başarısı, tüm süreçlerin bütünsel olarak ele alınarak yönetilmesine bağlıdır. 12K stratejik yönetim modeli, alt modelleriyle birlikte bütünlük halinde uygulanarak, şirketlerin sürdürülebilir karlılık ve başarıyı yakalamasına hizmet eder. 12K modelleri şu sırayla bütünleşik olarak çalışır. Kurumların içinde bulundukları mevcut durum ve pazar analizi 12K stratejik yönetim modeli kapsamında gerçekleşir. Strateji ve hedeflerin belirlenmesi yine 12K stratejik yönetim modeli ile gerçekleşir. İnsan kaynakları yetkinliklerinin geliştirilmesi için 12K insan kaynakları modeli kullanılır. İnovasyon kabiliyetinin geliştirilmesi için 12K inovasyon modeli yardımcı olur. Verimliliğin artırılması için yalın yönetim tekniklerinin kullanılması 12K yalın yönetim modeli ile ele alınmaktadır. Son olarak kurumsal performans yönetimi yine 12K stratejik yönetim modeli ile tariflenmiştir. 12K model kuruluşların kurumsal altyapılarının küresel rekabet için güçlendirilmesi ve yetkinliklerinin artırılması için stratejik, operasyonel ve sonuç olmak üzere 3 ana, 12 temel ve 75 alt kriteri ve bu kriterler altında sunulan denenmiş çözümleriyle kılavuzluk etmektedir. Stratejik kriterler grubunda strateji ve hedefler, ürün ve üretim stratejisi, yönetim sistemi yaklaşımı ve liderlik anlayışı yer alır. Operasyonel kriterler ana grubunda, hedef maliyet odaklı ürün geliştirme, tedarik zinciri yönetimi, yetenek geliştirme ve takım çalışması, kararlı operasyonlar, sürekli iyileştirme, iş yeri, temizlik ve düzeni, zamanında teslimat ve kaynağında kalite kriterleri yer alır. Sonuç kriteri ise performans yönetim sürecidir. 12K model, stratejik yönetim, operasyonel mükemmellik ve performans yönetim ana başlıkları altında toplanmış mimarisiyle, kuruluşların ürünlerini, müşterilerin tam istedikleri zaman ve miktarda teslim ederek, rekabetçi maliyetlerde ve optimum kalitede sunarak, sürdürülebilir başarıyı sağlamasına odaklanmaktadır. 12K model kriterleri kuruluşların başarısını etki edebilecek yönetim disiplinlerini kapsayacak şekilde dizayn edilmiş olup bu alanlarda denenmiş örnek uygulamalara sahiptir.
12K model kriterlerine göre kurumunuzu analiz etmek ve hak ettiği gelişimi hızlandırmak için yol haritası oluşturmak için bizimle iletişime geçebilirsiniz.